Manisa'mızdan hepinize kocaman selamlar, saygılar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanların viral yemeği olan kıymadan et döner tarifi vereceğim. O kadar lezzetli oldu ki inanın bizler de çok şaşırdık. Elimden geldiği kadar bütün püf noktalarıyla bu güzel tarifi sizlere vermeye çalışacağım. İsterseniz hemen tarifin yapılışına geçelim. 750 gram kadar orta yağlı kıymam vardı. Kasaptan çift çekim olacak şekilde kıymayı çektirdim. Ve kaseme alıyorum kıymamı. Üzerine 3 yemek kaşığı yoğurdu ekliyorum. Bir tane büyük soğanım vardı. Soğanı rendeledim ama suyunu sıktım. Sadece suyunu koyuyoruz kasemize. Ve sıra geldi baharatlara. 1,5 tatlı kaşığı tuz, birer tatlı kaşığı karabiber, kırmızı tatlı toz biber ve kekik ekledim ben. Ama her zaman dediğim gibi baharat kısmı arzunuza kalmış. Şimdi bütün malzemeleri güzelce yoğuralım birkaç dakika. Yoğurma kısmı da önemli. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar lezzetli bir harcımız olacaktır. Şimdi düzelttim üzerini. Sıkıca kapatacağım ve buzdolapta en az 1 saat kadar bekletelim. Ben birkaç saat beklettim. Vaktim vardı. Bekledikçe et dönerimiz çok daha lezzetli olur. Bir streç filmle kapatıyorum ve buzdolabına götüreceğim şimdi. Yeteri kadar dinlendirdim kıymamı. Şöyle bakın, göstereyim sizlere de. Kıymamı 4 eşit parçaya bölüyorum ki işim kolay olsun. Artık şekil vermeye başlayabiliriz. Bir tane yağlı kağıdı tezgahıma serdim. Tam ortasına bir tane çeyrek kıymamı alıyorum. Şöyle elimle biraz yuvarlıyorum ki şekil vermek kolay olsun. Elimle bastırdım ve üzerine bir tane daha yağlı kağıt kapattım. Şöyle biraz düzelttikten sonra merdane ile büyütmeye başlayabilirim. Merdane ile hafif dokunuşlarla kıymamı düzeltmeye başladım gördüğünüz gibi. Bu aşamada hemen çok sert bir şekilde bastırmayalım ki yağlı kağıt kaymasın. Evet, bu kısımları sizlere detaylı çekmeye çalıştım. Evet, küçük bir merdanem de vardı. Onunla işim çok daha kolay oldu. Buradaki en önemli püf noktalardan biri, kıymanız ne kadar ince olursa o kadar döner lezzeti alırsınız. Yani yaklaşık bir tepsi boyutunda olan bu yağlı kağıt ebatında kıymamızı büyütmeye çalışalım. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüsüyle beraber videonun altındaki açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Oradan da bakıp rahatlıkla bu güzel tarifi yapabilirsiniz. Evet, bakın gayet kolay bir şekilde kıyma yayılıyor.
Çok pratik bir tarif. Yeteri kadar büyüttüm. Şimdi dikkatli bir şekilde üstte bulunan yağlı kağıdı şöyle bir açalım. Bakın. Gayet inceliği yeterli. Ve yaklaşık bir 4 parmak genişliğinde katlayalım. Ben bütün hepsini bu şekilde hazırladım. Video çok fazla uzun olmasın diye size bir tane örnek gösterdim. Şimdi hepsini tepsime diziyorum. Fırını ısıtmayı unutmayalım. Isıtılmış fırında 200 derecede ben fanlı ayarda pişirdim. Alt üst ayarda da pişirebilirsiniz. Et dönerimiz fırında pişerken biz bir yandan da diğer malzemeleri hazırlayalım. Ben sizlere İskender döner şeklinde sunum yapmak istedim. Bu nedenle bir tane tırnak pidem vardı. Pideyi şöyle küp küp kestim öncesinde. Evet, şimdi pidemi kenara alacağım. Çünkü onun bir işlemi daha var. Sıra geldi salçalı sosunu hazırlamaya. Küçük bir tavam var. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı koydum. Tereyağı da eriyince bir yemek kaşığı dolu dolu domates salçası ekledim. Bu aşamada biber salçası da kullanabilirsiniz. Ya da çok az yazdan şişe domatesle de yapabilirsiniz. Ben salça kullanmak istedim. 1-2 dakika salçayı kavurdum ki kokusu olmasın, salçanın çiğ kokusu. Ve sonra kavurduktan sonra yarım su bardağı da su ekledim. Bakın gayet akışkan bir kıvamda olması gerekiyor salçalı sosun. Üzerine bir miktar tuz ve karabiber de ekledikten sonra zaten hemen kaynıyor. Ocağın altını kapatalım. Salçalı sosumuz da hazır. İskender'in olmazsa olmazı tabii salçalı sos. Genişçe bir tavaya bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Ve üzerine demin doğramış olduğumuz pideleri koyuyorum. Bu sayede pideler çok daha lezzetli olacak tereyağla kavrulduğu için. Şöyle 1-2 dakika kavurmamız yeterli. Pidelerimiz de hazır. Şimdi bunu da kenara alalım. Bir yandan et dönerlerimiz de piştiler. Benim fırınımda toplamda yarım saatte çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi sıcak sıcak yağlı kağıttan çıkarıyorum. Bakın. Kıymadan kolaylıkla bu şekilde yaprak döner yapabilirsiniz. Yarım saatte hazır. Bu arada unutmadan hatırlatmamı yapmak istiyorum. Videomu tam da buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olup yine videonun altına küçük bir beğeni ve emoji bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Eğer tepsinizde kıymanın suyu kalırsa onu küçük bir kaseye koyup daha sonra pideleri ıslatmak için kullanabilirsiniz. Ama bende çok fazla su çıkmadığı için ben öyle bir şey yapmadım. Şimdi gördüğünüz gibi irice parçalar koparıyorum dönerleri. Biraz daha üzeri kızarsın diye tekrar fırınlayacağım. Sizler tekrar fırınlamak istemezseniz tavaya biraz tereyağı koyup dönerleri şöyle bir iki çevirip o şekilde de servis yapabilirsiniz. Bu arada ben İskender döner şeklinde yemek istedim ama pilav üstü yapabilirsiniz ya da dürüm arası et döner şeklinde de tüketebilirsiniz. Artık arzunuza kalmış. Dediğim gibi tekrardan fırına gönderiyorum. Bir 10 dakika yeterli oldu. Bu arada fazla pişirip kurutmayalım dönerleri. Sunum aşamasına geçebiliriz. Tereyağda sotelemiş olduğumuz pideleri tabana koyalım. Bu arada bu işlemler sırasında soğurlarsa tekrardan ısıtabilirsiniz yiyeceğiniz zaman. Üzerine hazırlamış olduğum salçalı sostan döküyorum ki pidelerin lezzetini iyice artırsın. Bu arada bu sıralamayı siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonrasında pişirmiş olduğumuz et dönerleri pidelerin üzerine güzelce yerleştirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Ben biraz büyük bir porsiyon yaptım tabii ki. Ve İskender'in olmazsa olmazı bolca böyle kızgın tereyağını üzerine döküyorum etlerimin üzerine. Ve son bir dokunuş olarak da katı bir yoğurtla İskender yemeğimi tamamladım. Muhteşem bir lezzet oldu gerçekten. Yine güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer tarifimi denerseniz olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yeni, güzel, farklı lezzetlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.